YKS'nin yapılacağı 27 Haziran Cumartesi günü 9.30 10 ve 15 saatleri arasında, 28 Haziran Pazar günü de 9.30 ve 18.30 saatleri arasında 81 ilde sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Aynı kısıtlama bu hafta sonu için de geçerli. Ankara'ya gidiyoruz. Detaylar A Haber ekibinden Murat Sekban'da. Murat.
Sadece dakikalar önce İçişleri Bakanlığı'ndan genelge geldi. 81 il valiliğine gönderildi bu genelge ve bu hafta sonu önümüzdeki hafta sonunu kapsayan bir genelge. Malum bu hafta sonu liselere geçiş sınavı var. Sadece sınav saatleri aralığında bir 81 ilde sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Bu hafta sonu yani 20 Haziran Cumartesi günü saat 9 ila 15 arasında 81 ilde sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Bir sonraki hafta yani 27 Haziran Cumartesi günü ve 28 Haziran Pazar günü Yükseköğretim Kurumları sınavı yapılacak. Cumartesi günü sabah 9.30'da 15.30 arasında kısıtlama uygulanacak. 28 Haziran Pazar günü ise sabah 9.30'la 18.30 arasında sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Tabii öğrencilerin sınav yerlerine gitmesi için yanlarında eğer toplu taşımayla gideceklerse bir yakınının bulunmasına izin verilecek. Eğer özel araçla gidilecekse şoför hariç bir yakınının daha sokağa çıkma yasağında kısıtlamasına tabi olmayacağını da belirtmiş olalım. Tabii kısıtlama olacağı için özellikle öğrencilerin mağdur olmaması için de belediyelerce toplu ulaşım araçlarının da ayarlanması ve düzenlenmesi de istendi. Öte yandan tabii biletleme yapan şehirler arası yolculuk için uçak, tren, otobüs gibi biletleme yapan vatandaşlar da bu kısıtlamalardan muaf olacak, seyahatlerini yapabilecekler. Son olarak yine kısıtlama süresince ekmek üretiminin yapıldığı fırın, unlu mamul ruhsatlı iş yerleri ve yine aynı şekilde market, bakkal, manav, kasap, kuru yemişçiler ve tatlı üretiminin yapıldığı işletmelerde açık olacak. Bir kez daha tekrar etmekte fayda var. İçişleri Bakanlığı 81 il valiliğine genelge gönderdi. Bu hafta sonu cumartesi günü yapılacak liselere geçiş sınavında sabah 9 ila 15 arasında sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Bir sonraki hafta 27-28 Haziran tarihlerinde yapılacak Yükseköğretim Kurumları sınavındaysa cumartesi günü sabah 9.30 ile 15 arasında, 28 Haziran Pazar günü ise sabah 9.30 ile akşam 18.30 arasında sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.